Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Burak Özçivit'ten ve oğlu Karan'dan yeni görüntüler geldi. Ee, baba oğlun bu yeni görüntülerini ben çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlar, eğer gerçekten beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar, videomdaki fotoğraflar her ne kadar şoplu olsalar bile fanlarım için bu tarz videolar çektiği için kanalımda paylaşmak zorundayım. Anlayış gösterirseniz seviniriz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.